Pepe bebe ile çıkarma öğreniyor. Abi ne yapıyor? Abi çok miskedi var. Evet bebe çok var. Abi nereye gidiyor? Arkadaşlarımla tahta misket oynamaya gidiyorum bebe. Aa çok güzel. Şu an. Ben de bir şey oynayacağım. Ben de. Ben de geliyorum. Olmaz bebe. Sen annemlerle evde kal. Hey. <laughs> <laughs> Abi ben götürmedi köpüş. Ne oldu bebeciğim? Neyin var yavrum? Abi arkadaşıyla misket oynamaya gitti. Beni götürmedi nene. Uy canım benim. Tamam olsun. Biz de seninle evde misket oynarız. Ne dersin? Ha <laughs> gerçekten mi? Ay pişmeklerin hepsini götüreceğiz. Aa, bak köpüşe. <laughs> Harika misketler var burada. <laughs> Ama bu misketler çok az Mene. Abi şeyler çok. Bence bunlar bize yeter bebeciğim. Önce bunları bir güzel boyayalım ne dersin? Ne <laughs> ne ben boyaları getireyim. Tamam. <laughs> Şila, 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 Şila da yok. Of, ben kimle misket oynayacağım şimdi? <laughs> şimdi ne <da> şey yapacağım? <laughs> Ay çok güzel oldu bebeğim. Şimdi sarı noktalar koyacağım. Aa, aynı Murat gibi oldu. Ha. <laughs> evet, evet bebeciğim, evet. Nene, bu bayalıklarımız kurudu mu? Bakayım evladım. Evet, evet, kurumuşlar. Osman onlar oynayabilir miyiz? Ya? Tabii yavrum, tabii oynayabiliriz. Hmm. pepeciğim. Ben de misket oynamak istemiştim bugün ama oynayacak kimseyi bulamadım. Ee bebe ve neneyle neden oynamıyorsun canım? Bebe benimle oynamaz. Aa neden ki? Evden çıkarken ben de geleyim misket oynamaya dedi. Ben de hayır sen evde kal dedim. Onunla oynamak istemedim. Hmm, biraz üzmüşsün yani bebeği. Evet üzdüm şu. Hımm Çıkarmacılık oynayalım. Ne dersin kızım? Misket saklamacılık oynayalım nene. Ne olur ne olur. Misket saklamacılık mı? Aa, tamam oynayalım. Sonra da çıkarmacılık oynarız he? Tamam. önce saklamacılık. Sonra çıkarmacılık oynayalım. Nasıl bir oyun? Anlat bakalım misket saklamacılık. Önce bir misket arıyoruz. Sen gözlerini kapat ona kadar sahip ben de misafirde saklıyorum. Ha, anladım anladım. Saklambaç gibi. <laughs> evet ama misketler saklanıyor. <laughs> Çok güzelmiş. <laughs> ben yaptım bu oyunu. Acaba baba nereye saklamış oh. olabilirsin? Bu yavaşım, bu yavaşım. Misket, yeşil misket. Ne? Neredesin? Ay. Acaba nerede? Yoksa buralarda bir yerde mi? Ha?

İnşallah. Ne var orada oğlum. Aa <laughs> <laughs> <-a -a> abi. <laughs> oğlum Pepe. Ne yapıyorsun orada? Ee, hiç. Olur mu hiç? Sen bisiklet oynamaya gitmedin mi? Gittim ama kimseyi bulamadım. Hmm. Biz de nedenle oynuyoruz. Sen beni götürmedin. Ben nenemle oynadım. Gördüm. Sen bebeği oynaması için arkadaşlarının yanına götürmemiş olabilirsin belki ama eminim bebe senin bizimle oynamana bir şey demeyecektir. He? Bebe? Aa kardeşim ben de sizinle oynayabilir miyim? Bilmem ki. Hayır sen beni oynamak istemiyordun. Özür dilerim kardeşim. Gerçekten hata yaptım ben. Ve inan çok pişmanım. Hı, öyle mi? Öyle. O zaman bir şey ne Yaşasın ha diyelim kardeşim benim. Söz bir daha ben de seninle hep oynayacağım. Anlaştık mı? Anladım. Gel mavi beni. Ee, siz biraz oynayın. Ben de şu yemeğe bir bakıp geliyorum. Tamam mı çocuklar? Tamam. Ee, ne oynuyoruz? Çıkarmacıyı da oynayalım Karmacılık mı? Evet. O nasıl bir oyun ki? Bilmem. Ne ne oynayalım demişti. Şey çocuklar ha? ben... biliyorum galiba. Yardım etmemi ister misiniz? Tabii. Şimdi sayın bakalım yerde toplam kaç misket var? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı tane şu şu. <laughs> tamam. Şimdi bebeciğim sen istediğin kadar misketi sayarak oradan alır mısın? Tamam. Bir tane alacağım. Bir. Aldım. Pepe'nin altı misketi vardı. Birini bebe aldı. Kaç tane misketi kaldı? Sayın bakalım kalan misketleri. Bir, iki, üç, dört, beş. Aa, beş tane misket kaldı. Evet. Altı misketten bir misket çıkardık. Beş misket kaldı. Buna çıkarma işlemi denir. Altıdan bir çıkardık. Beş kaldı. ha. -ha. Çok güzelmiş şuşu. Peki şimdi kaç misketim var? Say bakalım bebe. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane misketim var. Ben de iki tanesini alıyorum. Bir, iki, aldım. Şimdi kaç misketin kaldı? Say bakalım. Bir, iki, üç. Aa, üç tane kaldı. <laughs> evet çocuklar. <laughs> Bebe'nin beş misketi vardı. Bir, iki, üç, dört, beş. Pepe bu beş misketin iki tanesini aldı. Bir, iki. Geriye bebenin kaç misketi kaldı? Bir, iki, üç. Üç tane kaldı. <laughs> Aferin size. Beş misketten iki misket çıkardı. Üç misket kaldı. Yaşasın çıkarmacılık oyunu. tiyatro izlemenin keyfini yaşayın diye Migros'tan tiyatro fe... Tepe keşfe çıkıyor.